Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın, günlerimiz aydın olsun. Evet, nihayet evimize geldik. Arada bir tabii ki Serapçığıma gideceğim. Büyük ihtimalle kalmam ama günübirlik gider gelirim. Yakın yerdeyiz, bir dolmuşluk yer. Aa, bazı arkadaşlar Hakan'ımızı çok özledik diyorlar. Ay sormayın, ben de çok özledim Hakan'ımı. Bak Hakan bana oradan nasıl bakıyor. Evet, bugün neler yapacağız? Kızlarımızın işleri bitsin bakalım. Bugün büyük bir ihtimalle ağırlığımız alışveriş olacak. Evde gıda üzerine herhalde toz, deterjan falan temizlik amaçlı eksikler var. Onları almaya gideceğiz Belgin'de ama önce bir bak bu da bana bakıyor. Şey yapalım. Temizlik işimiz bitsin. Bu oğluşumu ben de şimdi birazdan karnını doyuracağım ama bir 15-20 dakika sonra anca. Efendim, sana cevap vermedim. Sen de bakacaksın ablalara. Aa, çirkinim. Ondan sonra karnını doyurayım, biraz uyutayım. O arada işleri biter yanımda. Çirkinim. Hakan. Televizyon seyretmeye başladı artık ablaları. Televizyonlara bakıyor benim oğlum. Anneannem, kuzum, nazım, balım. Dil anneanneye. Dil anneanneye, dil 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 dil. Dil. Yerim senin bu doğma bacaklarını, yerim senin doğma bacaklarını. Hanemiz anneannesinin kömür gözlüsü, yakışıklı oğlu. Ah, oh, hanemiz kuzum benim. Hanemiz anneannem benim. Av diyelim hadi. Anneannem, efendim. Anneannesiyle sabahları biz kalktığımız zaman böyle benim yanımda oğlumdan azıcık sohbet ediyoruz kuzumla biz, değil mi anneannem? Anneyle ablası o dilini çıkarma, yerim o dilini. İşlerini bitiresiye kadar oğluşumla beraber. Ah, bir damakları kaşınıyor, bir damakları jel aldı annesi, olmadı. Onu yaptı, olmadı. Ay, akşam elinde bir tane ağzına yeşil soğan verdim. Küstün. İnanmam. Bak kucak istiyor artık, kucak. Aa, olmaz öyle anneannem, hep kucak. Olmaz kuzum, gözlüklerimi çekmeye çalışıyor benim edepsiz bu. Gözlüklerimi, gözlüklerimi. Aman. Aman aman aman.
Kuşum. Yok mu anneannem onun sesi? Yok mu anneannem onun sesi? Görüntü mü var paşam sadece? Aa, aa. Anneannesi yesin bunu, anneannesi yesin bunu. Del, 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 gel, gel anneannem. Hadi bismillah. Hadi anneannem. Hop, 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 hop. Hoppa. Allah Allah. Mutluluğa bak. Ayşe bak, Ayşe. Ayşe bak, Ayşe. Ah ayağa kalktı ya Ayşe bak Ayşe. Nasıl seviniyor oğlum benim. Nasıl seviniyor oğlum benim. Kucak delisi çocuğum benim. Kucak delisi çocuğum benim. Hakan'ım. Hakan'ım. Oğluşum. Ablalara böyle yapacak benim oğlum seneye. Bay bay. Bay bay böyle böyle. Bay bay diyecek he. Kuzum. Televizyon artık iyice dikkatini çekmeye başladı. Ne oldu anneannem, kapadın mı? Feyza.
Kapattım.
Tamam, ben bakacağım şimdi ona. Allah Allah, televizyona daldı iyice, nasıl bakıyor. Hadi, hadi oğlumun mamasını oh yedireyim ben ablaları. Ondan sonra hep beraber tekrar karşınızda olacağız de. Hadi böyle yap anneannem. Ben mamamı yiyeceğim de. Ben mamamı yiyeceğim de. Ondan sonra ne diyeceğim de. Mamamı yiyeceğim de. Uyuyayım kalkayım da anneannem. He? Aa. Kim bu? Vallahi saatler çarçabuk geçiyor arkadaşlar. Evet, mutfaktayım. Ne yaptık? Belgin'in bir arkadaşına uğradık. Alışverişimizi de akşamüstü çıkıp yapacağız. Hemen Hakan'ıma havuç çorbası yaptım. Belgin'in bir arkadaşına dedim işte uğradık. O kaldı. Oradan kankisine geçecek. Bir işimiz vardı. Oraya gidelim dedik. Hemen çarçabuk ben geldim. Çünkü Feyza dershaneye gidecek. İsmail evde. Önce havuçlarımızı haşlamıştım gitmeden ben. Hemen geldiğim gibi onu yaptım. Şimdi kaynadığı zaman bayılıyor havuç çorbasına. Biliyorum bazı arkadaşlar diyor yani vermeyin ufak ama ya inanın bana değişik tatları çok seviyor Hakan'ımız. Dedim şimdi onlar gelesiye kadar bu hazır olsun. Hemen onu geçirdim blenderdan. Onu sosladım, bağladım. Dedim kahve yapayım, oturayım. İsmail de içeride kendi kendine işte oyun oynuyor. Bir kahve sohbeti yapalım dedik. Belgin ta artık alışverişe gideceğimiz zaman büyük ihtimalle gelecek. İsmail evde yalnız kalmasın diye ben çıktım geldim. Feyza gideceği için oradan kankisine geçecek o. Başka bir arkadaşına gittik biz. Dedim hadi ben gidiyorum. İşim bitti dedim. Geldim onu dedim hemen dedim çorbayı yapayım da ondan sonra rahatla oturayım kahvemizi hep beraber içelim ne dersiniz? Hop. Evet aynen hop taşıyordu. Kapatalım hep beraber odamıza geçelim kahve sohbetimizi yapalım canlarım.
Evet, kahvemizi yaptık, odamızı koyduk. Bir İsmail'e bakalım ne yapıyor. Anneannem yapıyorsun sen?
Niye öyle tutuyorsun?
Ne oldu, oyununu oynamıyor mu? Evet ablaları o gün çarşıya hep beraber çıkmıştık. Oğlumun tableti bu.
Şurası şey olmuş.
Oğlum bunun da derslerini yapıyor değil mi anneanne? Güzel açabiliyorsun, yapabiliyorsun değil mi? Evet oğlum, akıllı çocuğum benim. Şimdi dersi bitti. Ne yapıyoruz? Hakan'ı bekliyoruz, ablayı bekliyoruz. Ben odamda oturuyorum, İsmail'im de burada oturuyor. Açıyor televizyon seyrediyor. Olmadı tabletinden oyununu oynuyor. Karnın acıktı mı anneanneciğim?
Birazcık.
Birazcık. Ben çocuğumu birazdan sana koyayım mı sofrayı ben?
Olur.
Oh oğlum bir de karnını doyurur. Ben de odamdayım, bir kahvemi içeyim, tamam mı anneannem? Oh oğlum benim.
Bye.
Bye. Evet. Evet, ben odama çekildim. İsmail de zaten salonda duruyor. Kahvemizi de yaptık. Oh şöyle beraber hem kahve sohbeti yapalım. Siz de kahvenizi alın, karşıma geçin. Kaynatalım birazcık, konuşalım birazcık. Bu arada Serapçığımı, Zehroş'umu diyorum ona ben. Öpüyorum buradan onları. Canım benim, kıyamam. Serapçığım arada iki kere, ilk aradığında dedim işte videonun başında da mutfakta da Belgin'in arkadaşına gideceğiz diye. Orada tabii rahat konuşamıyorsun. Gittiğin yere de saygısızlık oluyor. Serap'la da bizim konuşmamız öyle kısa sürecek bir konuşma değildi tabii ki. Dedim Serap'cığım ben eve geçeyim, evde değilim, ben seni arayacağım hayatım dedim. Tamam dedi o da. Hiç böyle şeyleri de sevmiyorum yapmayı. Karşımdakinin de hani bak konuşmuyor der gibi. Aslında bizim konuşmamız da önemli, ciddi bir konuydu. Ama orada konuşulacak bir konu değildi. Dedim Belgin'in arkadaşındayız. Eve gittiğimde ben seni arayayım dedim. Tamam dedi o da, sağ olsun anlayış gösterdi. Canım benim. Eve gelince tabii ki konuştuk. En kısa zamanda tabii ki Serap'ın yanına gideceğim. Hatta Serap'la beraber Zehroş'uma gideceğiz. Zehroş'um inşallah iyisindir. Kız beni de korkuttun. Telefonun arıza yapmış. Serap'cığımla konuştuk. Haber alamayınca dedim Serap'cığıma dedim haber alırsan ulaşamamışlar sana. Bana da dedim bilgi ver. En kısa zamanda geliyoruz yanına Zehroş Serap'cığımla beraber. Tabii şöyle birkaç gün işim var evde. Dediğim gibi akşamüstü Belgin gelsin de ona da dedim annem geç kalma dedim ben. Vaktiyle dedim alışverişimizi yapalım. Eksiklikler oluyor yani.
Başta bir birini alıyorsun, bir birini alıyorsun. Olmuyor. Toptan gidip dedik yapalım hepsini. Artık deterjandan ne eksikse hepsini dedim alalım. Geç kalma dedim. Bir an önce dedim alıp yapalım. Gerçi şimdi bu saatlere çıkılmaz da o da anne dedi 4 falan gibi anca dedi. Çünkü kankisinin yanından gelemez. Ta ki artık ben saate bakarım. Hadi kızım neredesin? Derim, ondan sonra gelir. Alışverişimize gideriz. Bu arada sizlerin affına sığınıyorum. Takıları yapan oradaki kızımız. Vallahi ay affına sığınıyorum. Onun da Tuğba mıydı acaba ya? Vallahi aklımda kalmadı. Büyük ihtimalle herhalde Tuğba'ydı. Serapçığımda kaldığım süre içinde ona da gidecektik. Ben sizlere takılarını gösterecektim onun. Çok güzel, harika takıları var. Canım benim, buradan öpüyorum yavrucuğum seni de. Oradayken gidemedik. Serap'la ikimiz <laughs> tin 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 ikilere kadar oturup sohbet edersek. Gerçi ben hep erken kalkıyorum da ama Serap'ın da yapması gereken işleri vardı. Onun için olmadı. Ben de daha fazla kalamadığım için döndüm. Gidemedik ama Tuğba'cığım söz bir dahaki bir gelişimizde seni de ziyaret edeceğiz yavrum. Kabul edersen tabii ki. Sen de öpüyorum buradan da seni. Ne demek? Harika şeyler yapıyorsun. Bayıldım bir tanem. Keşke benim alerjim olmasa da ben takıyı çok seviyorum. Benimkileri biliyor. Altından başka şey takamıyorum ben. <laughs> Diye inanın bana yazın dahi bakın kolumun şurası hafif kızarıktır. Çantamın fermuarı değsin, o çanta değsin çıplak etime hemen alerji durumuna geçiyorum. Ben kesinlikle hiçbir şey değdiremiyorum etime. Ama kışın tabii o sıkıntım yok. Ayakkabı tokalı olur, alerji olur değerse etime. Yoksa takıyı çok seviyorum. Hatta anılarımın birinde anlatmıştım. Şöyle 25-26 yaşlarındayken buraya yeni geldiğimizde o gümüşlerden çok alıp takıyordum. Anam bu kulaklarım böyle inanın bana memeleri davul gibi oldu. Yara oldu, sonunda pes ettim. Hani az bir şey oluyor inatla takıyorum gezmeye giderken. Çok seviyorum ben de takıyı ama maalesef dediğim gibi bu aradan senin de affına sığınıyorum Tuğba'cığım. İnşallah adını doğru telaffuz ediyorumdur. Ama bir daha geldiğimizde Serapçığımla ziyaret edeceğiz seni. Evet, bizimkilerle beraber. Sen de hem Instagram sayfanı verirsin bebeğim oradan. Çünkü takılarını eminim ki oradan da çok beğenecekler ve almak isteyen olacaktır. Öyle ümit ediyorum. Çünkü ben bayıldım takılarına. Ay sus be kadın deyin. Şimdi Serap olsa ne kahkahalar atardık. Kulağını çınlattım gene Serap.
Hele Banu Alkan'ımız, Zehroş'umuz, ay o gene bir ömre bedel. <laughs> Hayatım benim ömre ve ne kadar neşe dolu, hayat dolu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani Zehroş'umuz gerçekten iyi ki onu da Serapçı'nın sayesinde tanımışım. Çok mutluyum onu da tanıdığıma. İşte öyle insanlar seviyorum ben. Benim yanımda o şekilde neşeli insanların olması insana pozitif enerji veriyor. Enerjin yükseliyor. Zaten benimki yüksek, tavan yapıyor. <laughs> Oo. Bir de şu alışverişi en şey yaptığım şey. Zoraki gittiğim ama mecbur gideceğiz işte şu alışverişi de bir atsam üstümden benim hemen çok büyük bir yük kalkacak gibi. Hemen ben bir şey olacaksa hemen sabahtan paldır küldür hepsicini hemen yapayım bitsin. Ya ondan sonra ne yapacaksın kadın? Yani değil mi? Ama işte bu can tezliği, bu aşırı yani böyle hemen olsun bitsin. Bayılıyorum böyle mesela aheste aheste kendisini. Ha mesela Serapçımla bak o yönlerde çok şeyizdir biz, zıtızdır. Serap ehli keyifli böyle mesela aceleci değil aslında seviyorum öyle. Keşke olabilsem. Ama olamıyorum işte. Ben elimde değil bu. Kendini yormadan aheste aheste, sakin sakin. Ben yok. Arkamdan atlı kovalıyor benim. Hemen hop olsun bitsin. Bu her şeyimde benim böyle. Sadece yani bir alışveriş falan değil. Bir yere gideceğim koştur koştur arkamdan süvari kovalıyor beni. Ama süvari eskilerin lafı değil mi? Sanki beni kovalıyor atlı arkamdan. Ya bir tadını çıkara çıkara, sağına soluna baka baka, geze geze git. Gezmeye gidiyorsun. Yani ama nerede bende o? Serap'tan bulaşır inşallah bana biraz. Ya benden ona bulaşacak ya ondan bana bulaşacak. Dur bakalım hangimizden olacak. <laughs> Bu arada dünkü videomda arkadaşımızın birisi yoruma yazmış Serapçığım hakkında. Ay kıyamam, çok o kadar ince düşünceli ki Serap da aynı benim gibi. Telefonda onunla da o konuyu konuştuk. Gerçekten 6. hissi bazı şeyleri çok kuvvetli Serap'ın, inanırım yani ben. Bakıyor yani evet fal ama maalesef Instagram'dan bunu sadece yapabiliyor. Ona ulaşabilmeniz için benim Face'imi ekleyip de oradan numaranızı verirseniz o şekilde Serapçığıma ulaşabilirsiniz. Hatta dedi bana, ben yorumu gördüm arkadaşım ama sana ay estağfurullah dedim, öyle şey mi olur Serapçığım dedim. Ben de aslında okudum, bir yorum yazamadım ama Serapçığımla telefonda konuştuktan sonra anca yazdım. Ben de ona öyle bir saygısızlık yapmak istemedim. Serapçığıma ulaşmak istiyorsanız benim Face'im Mina Yıldız, TC Mina Yıldız. Bana bunu çok soruyorlar. Neden TC Mina Yıldız diye. Sahne adım diyordum ben hep. Benim eskilerime diyordum. Yeniler bilmez. Bu espri tabii. Benim için onun anlamı çok farklı. Onun için öyle. Oradan bana yazabilirsiniz Serap'la iletişime geçmek için. Anca o şekilde ulaşabilirsiniz Serapçığıma. Hani öyle bir karar verdik arkadaşımla. O şekilde ama istek atarken de lütfen kim olduğunuzu söylerseniz herkesi kabul etmiyorum. Çünkü önüne gelen istek atıyor, önüne gelen istek atıyor. Atmıyorum. Öncelikle mesajla kendinizi tanıtırsanız o şekilde ulaşabilirsiniz hayatım benim. Oh, sefam olsun. Orada da içtim kahve, burada da içtim kahve, sabah da içtim kahve. Daha dur gene içerim kahve. Evet, kahvemizi de içtik. Kısa bir sohbet oldu ama daha uzun sohbetlerimiz olacak. Zaten hem Serapçığımı bu şekilde sizlere aydınlatmak için dedim hem bu konuşmayı yapayım. Şimdi kalkayım, ne yapayım? Kuzuma, İsmail'ime, oğluşumun yemeğini hazırlayayım. Gördüğünüz gibi biraz dediydi o. Evet, doğru. Ben de dedim biraz daha acıksın. Çünkü pek bayıla bayıla yiyeceği bir yemek yok. Hem var hem yok. Yanına köfte de koyacağım diğer sevmediği şeyin yanına. Karnını doyurayım paşamın. Ondan sonra bekleyeceğiz Belgin'imizi, Hakan'ımızı, alışverişimizi hep beraber gideceğiz. Bakalım neler alacağız.
Evet, yola düştük. Belgin anca geldi. Zaten bu saatlerde geleceğim demişti. Doğru alışverişe gidiyoruz. Bak ya. Şşt, şşt, Hakan. Hakan.
Evet.
Güneş, güneş. Oğlum. Hiçbir şey istemiyor değil mi anneanne? Oğlumun maskesinin güzelliğine.
Çok güzel maskesi.
Evet.
Ay.
Ne yazıyor üstünde? Bom mu diyor, bo mu diyor?
Şey, virüs var onun üzerinde. Mikrop var resimde.
Ha.
Göstersene bir anneannene.
Dön bakayım bana, çıkarma.
Bak bak çıkarmadı.
Evet, çok güzel ama hakikaten.
Mikroplar var.
Oğlumun her şeyi güzel benim. Bak, sesini çıkarma, karşıda gelen eskiciye verim seni. <laughs> Eskiciye. Hem de bedavaya.
Evet, 3 tane bir paket mandala. Ya da bir leğene.
Heh. Tövbe.
Önce öyleymiş ya, bir leğen bir mandal.
<laughs>
Neyse.
Oh, evet canlarım, alışverişimizi yaptık. Hemen eve girdik. Sanki alışverişi biz değil de Hakan yaptı. Kuzum kıyamam, ağzında da çobanın suyu duruyor. Fellek fellek takside bir feryat bir feryat sorma. Hemen yukarıya aldım, attım ben onu. Arabadan indiğim gibi biliyorsunuz çocuğuma havuç çorbası yapmıştım. Onu içirir içirmez tek dedi gitti uyudu. Şimdi doğru mutfağa. Öf, bir de aldıklarımız yerleşecek. Bir de o var. Bakayım bir mutfağa geçeyim ben. Evet canlarım, şimdi bir de bunları yerleştirmek var. Feyza daha dönmedi. Vallahi tek tek hiç açıp şey yapamayacağım. Birazcık dinleneceğim. Belgin de birazcık dinlensin. Ondan sonra bunları beraber yerleştireceğiz. Nereden baksan işte bir aylık erzamızı almış bulunuyoruz. Belginin vazgeçilmezi. Kız mübarek alışverişe girdi mi hemen direkt şeye saldırıyor. Temizlik deterjanlarına saldırıyor. Bakar mısınız Allah aşkına, şunlar da bak. Hemen onlara saldırıyor. Ben gıdaya saldırıyorum, o da onlara saldırıyor. Hemen hemen işte bir aylık erzamızı da düzdük. Şimdi hep beraber bakalım, o da bir soluklansın, yukarıya çıkarmak bunları. Ben dört gözle baktım gelsin bir Feyza da yardım etsin diye, ben imkanı yok. Ben çocuğu kaptım hemen doğru çıktım yukarıya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben hemen Hakan'ı kaptığım gibi bunun yukarıya. Ah o İsmail'im ne ikisi o 5 kata. Yani kaç torbada var. Çocuğum da artık anneciğini, kürdanım benim, ben öyle diyorum ona. Ben yukarıya kesinlikle, ben kendim bir kere zor çıkıyorum, tık kesiliyorum ben. Nerede ineceğim? Ben İsmail'i zor çıkardım. Hatta Belgin dedi arabadan inince anne Hakan'ı dedi pardon çıkarayım yukarıya da öyle ineyim aşağı. Aman kızım yorulacaksın dedim. Ben dinlene dinlene dedim. Otura otura merdivende Hakan'la çıkarım dedim. Çıktım, o da kuş gibi ötüyor artık. Daraldı çocukta. Hemen çorbasından koydum, ona çorba içirdim. Hemen salladım. İki sallamada gitti. Zaten uykusu geldiydi. Bayağı bir oyalandık alışverişte. Evet arkadaşlar, inşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur.
Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Evet, sağlıklı kalın. Artık gideyim ben. Ay bak yoruldum vallahi. Üstümü bir değişeceğim de. O hemen girdi dinlenmeden. İsmail'i aldı. İsmail'e duş aldırıyor. O huyudur o. Aşağı insin çıksın hemen banyoya. Gerçi ben de üstümü soyacağım. Bunları yerleştirdikten sonra vallahi sırtımdan ter akıyor. Hemen doğru duşa. Artık onun için gidelim. İnşallah yarın tekrar görüşeceğiz. Tekrar beraber olacağız. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.